Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden sizin de gördüğünüz gibi 27 Temmuz 2025. Evet, ben kahveyi içtim, fincanımı, kanalıma abone olan, yorum yapan, beğeni yapan Terazi Burcu arkadaşlarım için kapattım. Niyet ettim açıkçası ki niyetim üstünüze çabuk gelsin isterseniz. Eğer hani abone değilseniz bir tıkla ücretsiz olarak abone olabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar kahvenin ardından bir tarot açılımı da yapacağım size. Önce kartları seçmek istiyorum ki bölünmeyeyim, yani enerjiye girdiğim zaman şey yapmayayım, kendimi dağıtmayayım diye açıkçası. Şimdi bir kartlarımızı seçelim. Evet. Bir adalet olacak hayatınızda. Adil bir şeyler olacak. Hak ettiğiniz bir şeyi alacaksınız. Hemen başladım yorumlamaya, değil mi? <laughs> O elde değil. Nasılsınız arkadaşlar? Onu da sorayım. Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İlginiz, alakanız için çok teşekkür ederim. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bir tane daha <coughs> seçtik mi? Tamam. Şöyle kartlarınız dura dursun. Şunları bir kaldıralım ortalıktan. Şöyle el kol hareketi yapmadan odaklanarak bakmak istiyorum açıkçası. Şöyle bir enerjimizi gönderelim. Çok sevineceksiniz bir şeylere. Bu belki sizin kendi hayatınızla alakalı değil ama çok sevdiğiniz bir insan için sevineceksiniz. Onu söyleyeyim. Haneden olur ve çok değişik değişik şeyler çıkmış. Şu içinde bir göstermek isterim size arkadaşlar. Evet. Şöyle bir bakayım. Hayat yolunuz artık netleşmiş. Yol çıkmış arkadaşlar burada. Görüyor musunuz? Bildiğiniz yanında da bir H harfi. Yolun içinde de böyle güçlü bir kaplan edasıyla duruyorsunuz. Hanenize doğru adım atıyorsunuz. Burada bildiğiniz, şöyle göstersem görebilir misiniz bilmiyorum böyle. Duygusal olarak böyle hani zorlandığın, korku duyduğun ne varsa artık yerini güzelliğe bırakacak. Artık sen eski sen değilsin yani. Ruhsal bir hani olgunlaşma geliyor üzerine. Böyle kazancının bereketinin düşmemesi için iyi ve güzel olanı düşün, konuş. Konuşmalarında kötümser olan insanlardan da uzak dur. Yani bu dediğimi yaparsan hani nasıl çıkacağını da göreceksin, onu da söyleyeyim. Bir müjdeniz var çok yakın bir zamanda. Eğer hani çalışmıyorsanız da evdeyseniz de Veya hani bir şeylerle de uğraşıyorsanız, elinizde böyle bir ürünler falan varsa bunların tanıtımını da yapın. Misal bir şey yapıyorsundur, bir şey üretiyorsundur, el işi. Bunun üzerinden böyle para kazanmak gibi şey olabilir arkadaşlar. Fırsat çıkabilir. Sosyal medya üzerinden de böyle ürününü tanıtabilirsin. Bir bakarsınız talepler artar. Paraya odaklan, çabanı göster. Böyle aniden bir karar verip kendinde değişikliğe gideceksin. Uzun süredir hani beğenip yapmaya cesaret edemediğin bir şeyi yapacaksın. Çok da memnun kalacaksın. Bu değişiklikle ilgili çevrenden de güzel geri dönüşler alacaksın, sözler duyacaksın. Daha da yaptığın için mutlu olacaksın. Küçük hedeflerini de böyle hızla başaracaksın. Evet, bu aralar böyle üretkenliğin ön planda olacak. Yanında olup manevi anlamda kendini güvende hissedeceğin kişiler seninle olacak. İstediğin zaman böyle her şeyin sadece bir adım uzaklıkta olduğunu bir kez daha anlayacaksın. Birine bir şey de bırakabilirsin. Koruması için, saklaması için. Bununla ilgili için rahat olacak. Gözün arkada kalmayacak. Artık böylene çevrene, etrafına farklı bir gözle bakacaksın. Böyle derdi sıkıntısı bitmeyen, sana böyle sürekli aynı şikayetlerle gelen kişiye arana bilerek bir hani şey koyacaksın, duvar koyacaksın diyeyim. Bir davete de gidiyorsun. Orada da böyle moralini yükseltiyorsun. Motivasyonunu depolayacaksın ayrıca da. Yaşadığın yerle ilgili de bir değişim gündeminde olacak. Bununla ilgili bir yakınından da destek göreceğini söyleyebilirim. Evet, gördünüz mü? Her şeyi bir düzene alıyorsunuz. Bakın, gördünüz mü? Her şeyi toparlıyorsunuz artık. Bir düzen, bir tertip, bir yön bulunuyor yani hayatınızda. Şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşlar. Tabağınızı bir çevireyim. Evet. Emin, emin adımlarla geldi. Gördünüz mü? Hariye de vardı. Sürecinde tamamlanıyor. Evet, bir çatı da çıktı burada arkadaşlar. Şöyle tabağınız bir saniye kadar yerleşsin. Bildiğiniz fil çıktı arkadaşlar burada. Hem de tertemiz. Görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Şöyle bir yakınlaştırayım. Gördünüz mü? Hortumu bile var. Aydınlıkta. Kuyruğu bile çıkmış arkadaşlar. Ayakları, her şeyi belirgin şekilde bir güç kazanacağınızı söyleyeyim. 3 tane de şeyiniz var burada arkadaşlar. Arkası arkasına sevinciniz, müjdeniz var. Böyle artık devam eden, süre gelen sorunları eskisi kadar böyle ciddiye almayacağını, hatta pozitif yanından bakıp enerjini yükselteceğini de söyleyebilirim. Eğer evliysen, çocuğun varsa çocuklarla alakalı olumlu gelişmeler de bugünlerde hayatınıza gelecek.
Zaten burcunun etkisiyle de her daim yaratıcılık gerektiren işlerle de uğraştığını söyleyebilirim. Evet, bekarsan aşk hayatında da güzel şeyler olacak. Eğer ilişkin varsa aşkı daha renkli ve gerçekçi bir şekilde yaşamaya da başlayacaksın. Eğer niyetlenirsen yapacaksın demiyorum. Niyetlenirsen eğer. Hani diyet gibi, spor gibi, sağlıklı beslenme gibi başarı sağlayacaksın ama istemek lazım tabii ki. Sağlıklı beslenmeyi ciddiye alacaksın açıkçası. Şöyle ikili ilişkiler olsun, ortaklık olsun. Ortayı bulmaya çalışacaksın. Kendini rahatça ifade edeceksin, kafanı rahatlatacaksın. İki kişi de bir seyahate gidiyor burada arkadaşlar. Hani gittiğiniz kişi olmayacaksınız eğer siz gideceksiniz döndüğünüzde. Bu gidilen yer ufkunuzu açacak ve aydınlanacaksınız. Böyle etrafındaki arkadaşların, dostların konusunda da bir çoğalma olacak. Yani bunu dikkate al. Grubun büyüyecek çünkü artık daha sosyal, daha girişken, daha böyle adım atıcı olacaksın. Bir şeyde tekrar seviniyorsun. Kendine güvenip daha cesur adımlar atacağını da söyleyebilirim. Kariyerinle ilgili elde ettiğin gelirlerde böyle artma olacak. Tabii ki çabalarsan. Bir şeyler alma, satma, parayı kenara koyma, parasal konularda getirisi olacak adımlar atma konusunda cesur ol. Su akarken testini doldur diyeyim terazi burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, sizin sevinciniz var. Sadece sizin değil, aileden birilerinin de sevinci var. Şimdi arkadaşlar cevap çıktı kehanet destenizden. Bir durum ya da kişi konusunda kafanız karıştıysa emin olun aradığınız cevapları bulacaksınız diyor kehanet desteniz. Evet, tarot kartlarınızın şeyine bakacak olursak, mesajlarına bakacak olursak. Bu aralar hayatınızda ilişkiler özen istiyor. Biraz da önem kazanıyor. Hani evlilik, nişan kararı da alınabilir. Yeni bir ilişki de olabilir. Anlaşmalar, sözleşmeler gündeminizde. Evliysen eğer eşinin hayatında önemli bir konu olabilir. Böyle ailenizden destek gördüğünüzü de fark edebilirsiniz. Artık hayal kırıklığı yaşamayacaksınız. Böyle ev ve yerleşime dair bir konu ufak canınızı sıkabilir ama sen enerjini şey yapmayacaksın, bozmayacaksın. Yaratıcı alanlara harcayacaksın. Evet, bu aralar biraz hassas ve hani duygular duygusal şeyler verebilirsin, tepkiler verebilirsin. Kendini yenilemek isteyeceksin. Sadece hani bu bir şeyler için hareket edeceksiniz, fincanınızda gördük ya arkadaşlar. Ailedeki böyle büyüklerinle, aile içindekilerle gerilmemeye biraz dikkat edin. Sorunları sakinlikle konuşun. Eşiniz de olabilir, partneriniz de olabilir, bir süredir gergin de olabilir. Belki de bir içsel inziva sürecinde de olabilir. Aranızdaki böyle duygusal bağın durduğunu ya da ilerlemediğini düşünebilirsin. Eleştiri yapmak yerine böyle hani sorunlar üzerinde konuşmanız size fayda getirecektir. Kartların size mesajı, düşünce tarzınızı artık değiştireceğiniz, bu da sizin yararınıza olacağının işareti. Çünkü her şey biliyorsunuz hızla değişiyor arkadaşlar. Her şey yenileniyor. Sizi strese sokan konu ya da kişiyle ilgili sevineceğin gelişmeler de yaşayacaksın. Sen dürüst oldukça her şey senin lehine olacak. Hayal dünyasından çıkıp kendine daha böyle gerçekçi hedefler koyacaksın. Hayat güzel ama göründüğü kadar böyle toz pembede olmayabilir diye düşüneceksin yani. Ona göre adımlar atacaksın. Bazı durumlarda tabii ki ilişkin yoksa hızlı bir ilişki gündeminde oluşabilir. Hızlı gelişse de duruma böyle temkinli yaklaşacaksın. Ağırdan ilerletmek isteyebilirsin yani. Bu yaklaşımın hani bir ilişkinin kriterlerinizi böyle karşılıyor mu, karşılamıyor mu? Bunu anlamana şey olacak, destek olacaktır, yardımcı olacaktır. Çalışıyorsan da işten elde ettiğin gelirlerle ilgili gelişmeler olabilir. Belki bir hak ediş, prim gibi gündemlerle de karşılaşabilirsin Terazi burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım, kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi üstünüze aktive edersiniz hem de yorum yazdığınız için bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.